Oran ve orantı konusuyla ilgili bir tane sorumuz var. Bileşik orantı sorusu. Bileşik orantı neydi? Doğru orantı, ters orantı birbiriyle karışık durumda verilen orantı çeşitleridir. Ne demiş bir soruda? A artı 2 sayısı B artı 1 sayısı ile doğruymuş. A artı 2 sayısı B artı 1 sayısı ile doğru orantılıymış. C eksi 1 sayısı ile de ters orantılı. Şimdi bu cümleden biz önce okuduğumuzda şu yorumu çıkarabilmemiz lazım. Doğru orantılı çokluklar bölüm durumunda, ters orantılı çokluklar çarpım durumunda gösterilir. Yani A artı 2 B artı 1 ile doğru orantılı olduğu için A artı 2 bölü B artı 1. A artı 2 ile C eksi 1 ters orantılı olduğu için A artı 2 ile C eksi 1 çarpım durumunda olacak. Ve bu işlemin sonucu K gibi bir orantı sabitine eşit olacaktır. Verilen bu eşitlikte A, B, C değerleri değişse bile K orantı sabiti değişmeyecektir. Cümlenin devamına geliyoruz şimdi. Buna göre A 10 iken B 5 ve C 11 olduğuna göre. Şimdi buradan da şunu söyleyeceğiz. A yerine 10, B yerine 5, C yerine 11 yazayım. Buradan A, B, C'yi yerine yazdığımda K'nın değeri çıkacaktır. K orantı sabitimiz. Değerler değişse bile değişmeyecek dedik. Önce K'yı bulalım o zaman. A'ya 10 yazarsam 12. B'ye 5 yazarsam 5 artı 1'den 6. C'ye 11 yazarsam 11 eksi 1'den 10 gelir. Bu da K'ya eşitmiş. Şimdi 12'yi 6'ya bölersem 2. 2 ile 10'u çarparsam orantı sabitimiz K 20 çıktı. Gelelim yeni değerleri A, B, C yerine yazmaya. A 3 ve B 4 iken C kaçtır demiş. O zaman A yerine 3 yazacağım. 3 artı 2 5. B yerine 4 yazacağım. 4 artı 1'den 5. C'yi bilmiyorum. C eksi 1. Bu işlemin sonucu da yine K'ya eşit olacak. K da 20 idi. 5 ile 5'i sadeleştirdim. Geriye C eksi 1 eşittir 20 kaldı. C de buradan 21 olarak bulunacaktır.